Evet.
Çenen açıldı senin, yarana bastık. Ne oldu? İyiyken iyi, kötüyken böyle mi oluyorsun?
Bak, konuşunca, Konuş bak.
Ha?
Haklı, haksız eleştiri yaparsan olmaz.
Arkadaşım çıkarsın bak, bak şimdi bak.
Haklı eleştiri yap, anlatabildim mi?
Erkek gibi er meydanına çıkarsın. Burada dalaşmaktan, tartışmaktan saç yapamıyoruz. İyi kullanıyorsun. Çık er meydanına yarış o zaman.
Kiminle? Seninle mi?
Benimle yarış.
Tamam.
Anladın mı?
Tamam.
Benimle yarış bu kadar.
Seninle ben her şeyde yarışırım.
Görürüz. Anladın mı?
Her şeyde yarışırım.
Orada yarışırsın. Kimseyle konuşmadan öz
Her şeyde yarışırım ben seninle.
Bir şey söyleyeceğim.
yanında tutar yarışırsın.
Sen saçı ağzınla mı yapıyorsun Ramazan?
Bana diyorsun ki
Saçı ağzınla mı yapıyorsun?
Ya a, Emel biz orayla tartışıyoruz.
Ortaya çıkıp da harmandalı oynamıyorsun herhalde.
Orayla tartışıyorum. O yirmi dakika kavga ediyoruz, tartışıyoruz.
Allah dalaşmaktan saç yapamıyorum. Elinle yapıyor saçı. Ağzın yapmıyor.
Konuşmadığınız için.
kalkıyor bize diyor ki bak şimdi arkadaş
Heh.
Ben bir şey söyleyebilir miyim size Güven Bey?
elinizi vicdanınıza koyun. Bak adam bize diyor ki sen diyor ne kadar güzel saç yaparsan yap.
Lütfen. Hı.
He. Sen duruşundan işte bize karşı tavırından ben sana puan vermeyeceğim.
Verdirtmedi. Puan verdirtmedi.
Verdirtmiyorum. Böyle konuşuyorsun.
Böyle şeylerle bir veriyorsunuz yani.
Ondan sonra gelmiş burada şey yapıyorsun ya. Abi sen hiç konuşma bana ya. Sen, sen ve Saadet siz hiç konuşmayın. Hani siz yenisiniz.
Vallahi elimi
Sana
Siz
alacağım şimdi şimdi
verdiğim
konuşun.
böyle bir şey yok ya.
Gelin.
puanlara, sana verdiğim
Yani yazık.
Anlatabildim mi?
puanlara yazık yazık.
Yazık.
Gerçekten yazık.
Ya verme o zaman ya. Verme ya.
Vermeyeceğim zaten. Bu saatten sonra vermeyeceğim.
Yazık.
Zaten bir veriyorsun. Verme.
Güven arkadaşımız ilk günden beri hakkını yediğimizi düşünüyor. Ee, sanıyorum kendiyle karıştırdı bizi. Biz iki haftadır birinci yapanlardan birisi biziz. Fazla puan veren. Zaten bunu halk da görecek ve görüyor. Halen daha bizi suçlaması bizi çok üzdü.
Ben bir son cümle kurabilir miyim Güven Bey? Size bir şey söylemek istiyorum. İsminiz Güven ama bizi gördükten sonra bir güveniniz gitti ve güvensiz oldunuz. Size bundan sonra güvensiz demek istiyorum.
Ee, Can Bey. Seni <laughs> gerçekten kale almıyorum.
Süper. Çünkü cümlelerime cevap veremiyorsunuz.
Kale almıyorum.
Çok stratejik cümleler kullanıyorum.
Ee, hiç alakası yok. Benim ismim gibi insanlar benim çevremdekiler de bilir. Benim dışarıdaki hayatımda da çok iyi tanırlar, bilirler. Anlatabildim mi? Ben neysem oyum.
Size saygı duyuyorum.
Ben böyle değilim. Mangal gibi hani piştin çevir.
Diye öyle.
Öbür tarafta piş öyle bir şey yok. Biz neyse koyuz. Özümüz neyse o. Bitti. Nokta. Ramazan ve Saadet. Necati ve Seda. Ferit ve Can. Üçünüz bir oldunuz. Üstümüze üstümüze geliyorsunuz. En sonunda beni de çıldırttınız. Yani e, gelin sorun değil. Ben sizi sanatımla döverim. Ben sizi sanatımla döverim.
Sizinle devam ediyorduk. Kaldığınız yerden devam edelim mi?
Ben makyaj olarak e, eğer o konseptse gerçekten de kayınvaliden ne çok abartılı bulacak ne de çok bakımsız bulacak seni. Güzel bulacak. Ben güzel buldum. Rujun olsun. E, bir de morla hani ne kullanayım ne kullanayım diye düşünmemişsin. Gerçekten de e, güzel bir ton kullanmışsın. Tebrik ederim. Ben güzel buldum ama sadece <clears throat> kontürleme falan çok yapmadın galiba.
Açık tenli çünkü çok hani bağırsın istemedim açıkçası.
Gerek duymadın.
Aynen öyle.
Hı hı, çok özel o anlamda çok da ağırlaştırmamış. Güzel.
Siz nasıl buldunuz?
Dün dün birazcık iyi görmüştüm seni makyajda. Dedim herhalde bugün daha bir tık daha iyisini yapar diye düşündüm. E, fondöten sürdün mü?
Tabii ki de sürdüm.
Hiç belli değil fondöten oldu. Sanki kendi kendi yüzüne ama amaç oydu ama sen kalkıp şu anda e,
Amaç da buydu zaten.
Şeyleri belli oluyor, çizgiler şuradaki. Nokta nokta.
e, ben biraz fondöten görmek isterdim. O çizgileri kapatmanı, şu yüzdeki şeyleri.
E, O çizgiler fondötenle kapanmaz ama.
Sanki şu anda fondöten sürmemişsin, alla sürmüşsün gibi geldi. Tek beğendiğim şey e, rujun oldu. Güzel sürmüşsün. Eğrilik falan yok yani en azından bugün.
O e, hanımefendi yüzündeki o ya çok e, büyük bir şey değil.
Beğendim onu.
Bence çok da sevimlilik katıyor kendisine. Onlar e, fondötenle kapanmaz.
Neden?
Onun e, renkten bahsediyoruz.
Yo, çok iyi fondötenler var.
Hayır, e, orada iz var.
Kapanıyor canım ya. Gerçi ben sana ver.
Renkle kapanacak bir şey değil o.
Bak yarın ben sana vereyim, kapatırsın. Bak çok ciddiyim.
Yani yoğun mak buna yoğun makyaj diyorsan senin vereceğin ne ürün bilmiyorum. Onunla yani macun gibi bir görüntü yaratmaya çalışmadım ben.
Ben demedim yoğun makyaj diye. Modeliniz dedi. Ben demedim. Bak ben demedim yoğun makyaj diye. Modeliniz dedi. Ben yoğun de.
Hayır ama ben senin ben hayır ben şu anda sen bana yarım yorum yapıyorsun.
Ben sadece rujunu beğendim dedim.
Ben senin fikrini duymak istiyorum. Modelimin fikrini zaten duydum.
Tamam, ben sadece rujunu beğendim. Madem yani size göre yoğunsa, bana göre değil de, yani bana göre değil ama size göre yoğunsa ben isterdim bir fondöten sürmeni, az da olsa.
E, yüzünde fondöten var zaten.
Vallahi hiç yok gibi ya, çok beyaz, gerçekten çok beyaz.
Az var. Zaten amaç buydu. Hafif makyaj.
Tamam, hafif makyaj o zaman gözleri bu kadar birazcık daha hafif yapsaydın. Nude renklerinde çalışsaydın, rujunu hafif yapsaydın o zaman.
Ruju da hafif, gözleri de hafif. Yani bom yani hiç hiç makyajsız gibi gözükecekti bu sefer.
Bence hiç de hafif değil madem yani. Yok, rujun güzel olmuş. Beğendim.
Teşekkür ederim.
Ramazan, senden de yorum alalım. Puanlamaya geçelim.
Ben şöyle bir geçeyim. Dokunmayacağım saça, artık şey yaptırdım özel. Rahatsız oluyorsunuz.
Sen sahneye çık zaten. Çok meraklısın sahneye.
Ya sahne seni çok seviyor.
Bayağıdır çıkmıyorsun, özledin. <laughs>
Evet özledim, birazdan çıkacağım.
Ben de geleyim mi? Ben de geleyim.
Bakalım şöyle.
Hadi beraber bakın.
Hocam, hocam bakabilir miyim hocam?
Öğrenirsin belki bak.
Öğrenin.
Bak adam buranın geçişlerini güzel yapmış. Burada bağlantı kopmuş. Tamam mı?
Geçiş ne biliyor mu acaba? Sorsana bir.
Bak yavrucuğum, görüyor musun şurayı?
Orada mı öğretmen?
Geç yerine bakayım.
Geç yerine.
Şimdi burayla burası ben taramıştım, hiç unutmam. Ben de yapmıştım aynı. Bana göre modeldi, sana göre hataydı. Burada örgü var, ee, burada
Yok. Öyle değil. Ee, yoğunluk sol tarafta olduğu için sağ tarafa örgü yapmadım.
işte ben de aynısını yaptım. Beni yargılamıştın, uyum yok diye. Bir taraf örgülüydü.
Hayır. Sen sol tarafta balık sırtı yapmıştın. Sağ tarafta ters örmüştün. Yukarıda da düz örmüştün.
Örgü bilmiyor ki nasıl yapsın bunları.
Ör, ö, örgüyü yeni başladığımı söylemiştim.
Hiçbir bağlantı yoktu hiçbirinde. Ben o şekilde bağlantı yok dedim. Ön
Evet.
Hayır şimdi bak şunu söyleyeyim.
tarafta kılçık örgü yapmaya çalıştın, olmadı.
Örgü yapmaya çalışmıştır ama öyle ters düz örgü, düz
Dönebilirsiniz hanımefendi.
Öğretmen öğrendi.
örgü, balık sırtı yapmayı bilmiyor.
Şimdi şeyler de gözüküyor firketelerin.
Kaba düzende o.
Onu söyleyeceğim.
Sarı filtekin.
Sarı firkete. Şimdi sen kaç tane gelin saçı tarıyordun?
Bir gün salonuma gelirsen çok güzel izlersin. Günde on yedi tane tarıyorum.
Bir şey dakika, bir şey, bir dakika. Ya sen, ben sana çok kızmaya başladım. Bak çok ciddiyim.
Ne oldu hayatım?
Yani bu hayatımlık falan değil şimdi, hayatım demeyelim. Sen hep alıyorsun eline, gidiyorsun oraya bakıyorsun, tamam mı? Sen bir eğitmensin. Tamam, lütfen oraya gidip bakma. Yaptığın çok yanlış bir hareket.
Ama bak oradaki arkadaşıma da bir şey gösterdim. Bir şey öğrendi orada.
Tamam, o kuaför, o kuaför değil mi?
Öğrendim öğretmenim.
Öğrenemiyor mu? Ha, öğrenemiyor mu yani? Sen ikide bir niye çıkıyorsun sahneye?
İşte gösteriyorum.
İkide bir gö- neyi gösteriyorsun ya?
Bak burada ben hataları, buradaki güzel olan şeyleri de bu sopa sadece hataları göstermez.
Neyi gösteriyorsun? Ama artık ben senin oraya çıkıp bir şey göstermeni istemiyorum.
Neden rahatsız oldun Saadet? Neden göstermesin?
Yani biz beşinci haftadayız burada Özge Hanım. Yani beş haftadır Ramazan'dan başka kimse çıkmıyor veya çıkmaya cesaret edemiyor, bilmiyorum. Ee, belki eğitmen de çıkıyor kendisi. Biz daha yeni eğitimden geldik, eğitim verdi. Ben rahatsız oluyorum ikide bir oraya çıkıp işte şu saça bakmasına, bu saça bakmasına. Yani ötekiler de çıksın. Niye benim eşim çıkıyor sürekli?
Anladım.
Ben onu anlamadım.
Ben çıktım ya, maşayla çıktım.
Ben gerçekten doldum artık.
Tabii çok şey var.
Saçları bozup yaptı. E şimdi değnek yaptırdı, artık ellemeyeceğim dedi. Artık bence bundan sonra da böyle kal yani gerçekten yani.
O sopayı bana ver Ramazan Bey. Lütfen.
Yani gerçekten çıkma artık yani.
Hayatım şimdi ben hak
Alayım. O sopayı alayım.
Senin eğitmen olduğunu herkes biliyor.
şimdi
Bunlar bilmese de olur zaten.
şimdi
Önemli değil.
hayatım ben çıkmazsam, ben göstermezsem ne olur buranın hali?
O çıkmazsa...
Ne olur? Hiçbir şey olmaz.
Biz geldik, biz
Gelişemez bunlar yani, olmaz.
Bir dakika, bir dakika bir şey söylemek istiyorum.
Yapamazlar.
O çıkmazsa, ben çıkmazsam nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa? Yani
<laughs>
Bir şey gösteriyoruz yani,
kötü saçlar
Tamam,
kırılma.
aydınlığa.
uzaktan gösterin.
Ramazan Bey.
Tamam işte o yüzden yaptırdım hayatım, yaklaşmıyorum.
Yani oraya çık.
Önceden yapışıyordum saça biliyorsun. Şimdi böyle bak gösteriyorum ve
Tamam.
Ramazan Bey, o sopayı bana versen.
detayları var. Hayır hayatım, bu sopa zimmetli bana.
Tamam.
Hayır, ben istemiyorum.
Tamam.
Ramazan'a bugün gerçekten çok sinirlendim. İkide bir e, sahneye çıkıp saçlarla oynamasına çok sinirlendim. Artık yapmamasını söyledim. E, çok te- tepki alıyoruz. Bence yapma artık Ramazan yani gerçekten. Beş haftadır sahnelerdesin yani.
Ama hayatım birileri eleştirmesi lazım.
Gerçekten yani. Tamam, uzaktan eleştir.
Gruplaşmanın önüne geçmiş oluyor. Ama gruplaşmanın önüne geçiyorum ben.
Uzaktan. Hayır, uzaktan eleştir. Herkes nasıl eleştiriyorsa sen de öyle eleştir.
Eleştirmiyorlar işte. Herkes bazen gördüğü şeyi görmemezlikten geliyor.
Tamam, uzaktan eleştir.
Ben de göstermiş oluyorum.
Çıkma artık yani.
Peki puanlamaya geçelim artık. Narmin, ikinci günde kendi kuaförüne ve makyözüne kaç puan veriyorsun?
Ee, öncelikle mangal yorumuna çok karşıyım. Yani kesinlikle öyle bir şey yok. Yani dünden kalma gibi de gözükmüyor. Hatta beş dakika öncesinden çıkmış gibi gözüküyor. Şimdi bugünkü makyajımı ben daha güzel yapacağımı düşünüyorum. Kendim yapsaydım daha güzel olurdu. Saçımı da e, konsepte göre biraz biraz abartılı buluyorum. İstediğim gibi olmadı maalesef. Bunun için puanım size
Üç puan. Narmin üç puan veriyor. Bakalım siz kaç puan vermek istiyorsunuz Seda ve Necati'ye? Lütfen kartlarınıza yazın.
Olmamış. Yani sadece makyaja veriyorsun. Saçı beğenmedim, üzgünüm. Bence bir.
Bir.
Aynen.
Şimdi ya çıkabilir, problem değil hayatım.
Oraya saçını yapıyorsun, burada bir veriyorsun. Yani.
Yani adamız bire çıkmış. Biz zaten burada üç de verdik. Beş de verdik. Bir de verdik. Herkes bire takıntılı. Ama
Yani üçü veriyoruz görmüyorlar. Ben ona kızıyorum.
hayatım zaten insanoğlu böyledir. Verdiğini görmezler. İlla birci değiliz yani, biz veriyoruz.
Artık yani birci değiliz yani, bunu görsün artık insanlar yani.
Ben dün üç verdim. Bugün daha kötüydü. iki verdim.
Bir vere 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 bir hoş olduk yani.
Bir git. Çok kötü oldu.
Puanlarımızı aldığımıza göre Narmin seni bekleme odasına doğru alabiliriz.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da. Kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.